ALİ ŞEN. ALİ ŞEN yirmi altı Aralık bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Adana'da doğmuştur. Geçimini Adana'da marangozluk yaparak sağladı. Türk sinemasının efsane oyuncularından olan ve ünlü oyuncu Şener Şen'in babası olan ALİ ŞEN, komediden drama birçok eserde yer almış, iki yüz doksan kadar filmde rol almıştır ve genellikle kötü ve paragöz adam rollerinde oynamıştır. Kameralar karşısında ilk rolünü bin dokuz yüz elli dört yılında oynadı. İlk kez Adana Halkevi'nde sahneye çıktı. bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında Gezginci Sadi Tek Tiyatrosu'nda oynadı. bin dokuz yüz ellilerin başında İstanbul'a taşındı. Hem fabrikada ustalık yapıyordu, hem de marangozluk yaptı. İstanbul'da Ses Tiyatrosu'nda Vahi Öz'ün grubunda oynadı. Kameralar karşısında ilk rolünü bin dokuz yüz elli dört yılında Turgut Demirağ'ın filmi Ahiretten Gelen Adam filminde oynadı. Komediden drama birçok eserde rol almış, kimi zaman huysuz ve gaddar, kimi zaman ise babacan ve sevimli rollerde olarak iki yüz doksan kadar sinema filminde oynamıştır. Özellikle Yılanların Öcü, bin dokuz yüz altmış iki, filminde canlandırdığı Muhtar ve Vurun Kahpeye, bin dokuz yüz altmış dört, filminde canlandırdığı Hacı Fettah tiplemeleriyle unutulmazlar arasına girdi. on beş Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde geçirdiği beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.